Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burayı yapmıştık en son. Daha sonra yani ben ev turu yaparken önceki videoda her yerin silinmişti üst kattaki. Şimdi bir fark ettim ki burası da silinmiş. Şimdi burayı yapacağız. Daha sonra nereyi yapacağız? Burayı yapacağız. Daha sonra diğerki videolarda buraları da yapacağız. Daha sonra da kıyafetleri falan getireceğiz. Şimdi ilk önce havuzumuzla başlayalım. Şunu kaldıracağım. Şimdi ilk öncelikle buraya neydi? Şöyle Hı. Şunu ekleyeceğiz. Daha sonra şuradan şöyle şu gökkuşağı mobilyasından, bu da sanırım neydi? Modern konaklı bu da herhalde. Yani modern mi? Emin miydi? Neydi? Unuttum ya. O işte. Buradan da şunu ekliyorum. Bunu hangi mobilyadan olduğunu bilmiyorum. Veya ev mobilyasından. Buraya bir tane koltuk ekleyeceğiz. Hangisiydi? Şuydu. Şunu ekliyoruz. Bu bir de neredeydi? Hı. Arada sırada böyle oluyor. Neyse. Neredeydi? Burada değil sanırım. Şuradaydı sanırım.
Hı. Ve şimdi masa ekleyeceğiz buraya. Hangi masayı ekleyelim? Hangi hangi hangi? Heh. Şu. Şöyle. Daha sonra başka bir şey ekleyeceğim. Ha. Şurada havuz oyuncakları. Hı. Şunu ekleyelim. Daha sonra şunu ekleyelim. Şunu ekleyelim bir de. Bir de şöyle iki tane şundan alacağım. Bir de neredeydi? Hmm, heh, buradaydı. Bundan alıyorum. Şöyle bunları en üst yere koyuyorum. Daha sonra neredeydi? Heh, bu. Bunu da şuraya koyuyorum. Ve buradaki işimiz bitiyor. Hemen hızlıca geçiyorum. Çünkü süreli oluyor bu. Yani benim kullandığım uygulama Mobizen olduğundan dolayı süresi sınırlı oluyor. Ondan dolayı hızlı davranacağım biraz. Ay, duvar kağıdını değiştirmeyi unuttum. Şunu yapacağım gene.
Hemen. <coughs> Neredeydi? Heh, şuradaydı. <coughs> Arkadaşlar sanırım yetmeyecek gibi gözüküyor yani süre. Bundan dolayı şimdilik bu kadar. Zaten hemen ben, ben tekrardan video çekeceğim yani bu odayı yapacağım. Böyle yarım bırakmayacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Aa, süremiz varmış gerçi. Tamam. O zaman yapmaya devam. Ama birazcık hızlı yapacağım. Şöyle şunu koyalım. Daha sonra neredeydi? Heh. Şu. Şunu koyuyorum. Bir de bir masa, çalışma masası. Ay bu değil. Hı, şu. Evet. Şimdi o zaman bir de başka ne koyacağım? Şuradan şey koyacağım bir de. Defter falan. Şöyle mi? My Melody'li bir tane defter koyamıyorum. Niye olmuyor? Bir dakika. Karakterini eli. Heh, tamam. Heh, şimdi oldu. Şöyle My Melody'li bir tane de kalem. Ve şu kalemlerden de olsun. Son olarak da neredeydi şeyler? Heh. Şu.
Ve şu. Burada bu da Hello Kitty'li tablet. Bu da Hello Kitty ve arkadaşlarının mobilya paketi. Yani Sanrio paketi. Böyle. Evet arkadaşlar, o da bu kadardı. Aklıma başka bir şeyler daha gelirse eklerim bu odaya. Çünkü tam hatırlayamadım buraları. Ama ekleyeceğim zaten başka bir şeyler var yani. Topluca ekleyeceğim zaten kıyafet falan. Onlar arasında eklerim bunları. Daha sonra buraya erkek kardeşin odasını yapacağız. Daha sonra buraya ablanın odasını yapacağım. Ablanın odasını az çok biliyorum. Erkek kardeşin odasını da. Ama burayı unuttum çünkü yani burayı çok detaylıca yapmıştım. Unuttum. Burası böyleydi zaten. Evet. Aile üye, üyeleri de bakabilirsiniz diğer videomda. Arkadaşlar burada aile üye, üyelerimizin isimleri ne olsun yorumlara yazınız. Birazcık ağzı yamuk gibi konuştum biliyorum. Neyse. Yani ağzına kürekle çarpılmış kızlar var ya işte diye konuşan. <laughs> Onlar gibi konuştum ve birazcık da boş yaptım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.